Evet arkadaşlar, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün zenginlik için 6 adımla ilgili biraz bahsedeceğiz arkadaşlar. Zenginlik için ne yapmamız lazım? Bunu 6 adımda açıklamaya çalışacağım size arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan videomuza hemen geçelim. Birinci maddemiz arkadaşlar, kazanmak istediğiniz miktarı mutlaka belirleyin. Yani şöyle bir hedef belirleyin arkadaşlar ve bu hedefi mutlaka yazın. Yazılı olsun arkadaşlar. Önce belirleyin, sonra da yazın. İşte 1 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık mutlaka planlar yapın arkadaşlar. Ve bu planlarınızı her yılın sonunda geriye dönüp bir kontrol edin. Mesela 20 tane, 30 tane bir plan yaptınız, yazdınız ya da 5 tane. Bunların hangileri gerçekleşti, hangileri gerçekleşmedi? Bunları geriye dönüp sonra yazdıklarınızı bir kontrol edin. Hedefinize ne kadar ulaştınız, ne kadar ulaşamadınız, neden ulaşamadınız? Bunları mutlaka yazın ve miktarı da mutlaka belirleyerek yazın arkadaşlar. Daha sonra da bir gözden geçirirsiniz. Bir sonraki yıl da bunları düzeltirsiniz arkadaşlar. Ama mutlaka bir miktar belirlemek burada en önemli zenginlik adımlarından bir tanesi arkadaşlar. Evet. İkinci maddemiz, çok daha az gezip çok daha az dinlenmeye ve tabii ki çok çalışmaya hazır olun arkadaşlar. Zenginliğin maalesef başka bir çaresi yok. Kısa yoldan zengin olmak diye bir şey asla yok arkadaşlar. Dünyanın en zenginleri bile mutlaka küçük küçük adımlarla başlamışlar ve bunu bir süreye yaymışlar arkadaşlar. Asla çok kısa zamanda bunlar olmuyor arkadaşlar. Evet. Üçüncü maddemize geçelim. Kazanmak istediğiniz miktarı mutlaka bir tarihle belirleyin demiştim. Mutlaka bunu bir tarihle belirlemek çok ama çok önemli. Yani şu tarihe kadar şu miktarda kazanmalıyım gibi 1 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık planlar yapın ve miktarını da mutlaka yazın arkadaşlar. Evet. Dördüncü maddemiz, amacınız, arzunuz ve ayrıntılı bir için, yani amacınız neyse, arzunuz, isteğiniz neyse ayrıntılı bir plan geliştirin bununla ilgili ve hemen uygulamaya başlayın. Bu da çok ama çok önemli bir madde. Mutlaka Dediğim gibi 1 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık planlar yapmak çok önemli. Beşinci maddemiz yine zenginlik için hedef, plan, her şeyi ayrıntılı bir şekilde yazın arkadaşlar. Hemen hemen aslında bütün maddelerde benzer şeylerden bahsediyorum. Mutlaka bir hedefiniz, planınız ve bunları her şeyi ayrıntılı olarak bir şekilde yazmanız çok ama çok önemli. Dediğim gibi daha sonra geriye dönük bunları kontrol ediyorsunuz ve neleri yapmadığınızı ya da yapamadığınızı en azından oradan bazı dersler çıkartarak mutlaka bir sonraki yıl zenginlik hedefse mutlaka bunları yapmamız çok önemli. Altıncı maddemiz ve son maddemiz arkadaşlar. Bu yazıyı iki sefer okuyun. Sabah kalkınca ve yatmadan önce mutlaka bu planlarınızı her gün bir kere bakın, bir kere gözden geçirin arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar çok ama çok önemli zenginlik adımları. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.